Uzun vadeli, gelecekteki etkileşimleri hesap edeceği ve vizyonunu ona göre çizeceği şekilde hesap etme sorumluluğunu da alma bilinciyle hareket ediyoruz. Gerçekleştiren teknik, idare ve karar organlarına teşekkür eder. Bizi yılın başarılı belediye başkanlığına layık gören Ankara Meclis Haber Dergisi'ne, Güneydoğu Derneği'ne ve Time Dergisi'ne
Allah razı olsun devlet büyüklerimizin, Başbakanımızın, bakanlarımızın, tabii ki Sanayi Bakanımızın büyük imkanlar sunmuş durumda vatandaşlara. KOSGEB İl Müdürümüzle projenin aşamasında görüşme yaptığımızda bunun bir eğitim projesi olacağını, daha sonra da bayanlarımızın güzel bir girişimle Karaköprü'de gerçekten kendi özgürlüklerini sağlayacağı, ekonomilerini sağlayacağı, iş kadını olacağı ve kendi hayatına yön verebileceğinin bir başlangıcı, bir adımı olarak düşündük. Ee, güzel bir projedir. İlk aşamasını bitirdik. İnşallah inanıyorum bugün sertifikasını alan, Karaköprü'de ikamet eden otuz bayanımızın da girişimci olarak adım adım böyle vali vekilimize, vali yardımcılarımıza, sayın valimize onların işletmelerinin açılışını birlikte gerçekleştireceğiz. Asıl amaç buydu. Buna doğru gidiyoruz. Eğitiminiz hayırlı uğurlu olsun. Sertifikalarınız hayırlı uğurlu olsun. Teşriflerinizden, teşriflerinizden dolayı teşekkür ediyoruz.
Bundan önceki ilk karşılaşmamızda hepiniz bir girişimci adayıydınız. Ama bugün hepiniz Urfa için potansiyel bir iş kadını hüviyetindesiniz. Bu amaçtan ötürü hepinizi tekrardan kutluyorum.
Ee, tabii e, ekonomi dediğimiz şey bir kere kaynakların e, çok verimli bir şekilde kullanılmasını gerektiren bir husus. Yani kaynak dediğimizde sadece sermaye dediğimizde sadece parasal sermaye ya da makine veya tesisat gelmemeli. En önemli sermayemiz beşeri sermaye dediğimiz insanımız. Bu manada eğitim çok önemli bir e, konu olmakta. Çünkü istediğiniz makineye sahip olabilirsiniz. Ama beşeri sermayeniz buna uygun değilse ekonomide herhangi bir atılım yapmanız, bir iş yapmanız maalesef ki mümkün olmamakta. Bu manada bu sizlere verilen eğitim gerçekten çok önemli. Ee, bayanlarımızın e, ekonomiye katılması ve kendi işlerlerini kurmaları, kendi geçimlerini temin etmeleri çok önemli.
Şöyle fotoğraf alalım sana. Teşekkür.
Emine, tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. İnşallah işletmeniz
Bir dördüncü gelmemiş bunun için. Yıldız Hanım. Buyurun.
Vildan Hanım buradayız. Teşekkür.
Hayırlı olsun, yolunuz açık olsun. Biz kadın girişimcilerimiz konusunda yaptığınız çalışmalar konusunda, projeler konusunda her zaman ticaret odasında desteğinize hazırız. Ve Nihat Başkanımızı kadınlarımızın önünü açtığı konusunda da teşekkür ve tebrik ediyoruz. Çünkü cidden artık kadınların sesi var Urfa'da. Çok teşekkür ediyorum.